Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda yine beraberiz. Bugün lomber MR çekerken sakrumun önünde bir kist gördüm. Buna yönelik de bir çekim yapmak istedim. Nasıl çekim yapacağız onu beraber görelim. Hastadan lomber MR istendiği için arkadaşlar ne yapıyorum? Biraz FOV'unu artırmam gerekiyor. Öncelikle sagittal üzerinde programı ayarladım ama FOV'umuzu artıracağız. Hem lomberi içine alsın hem de kistimizi içine alsın. Evet, bu şekilde biraz kaldırıyoruz. Evet, lomber 5, 4, 3, 2, 1, 12'ye kadar alıyor arkadaşlar. Lombere yönelik açımızı veriyoruz. Kist de içine giriyor böylelikle. Evet, bunu kabul ediyorum. Lomber sekanslarımız neydi? T2 turbospineko sagittal, T1 turbospineko sagittal ve T2 turbospineko aksiyaldi. T2'mizi ayarladık. T1 kopyaladı ama FOV'unu kopyalamadı. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Yeniden kopyalıyoruz. Böylelikle T1'imizin FOV'u da yükseliyor, büyüyor. Evet, bunu da kabul ediyoruz. Burada TR değeri önemlidir arkadaşlar. TR değerine dikkat ediyoruz. Şimdi görüntülerimiz gelsin. Lomber'in T2 aksiyelini ayarlayacağız. Şimdi lomberimiz sagittal görüntü, koronal görüntü, aksiyel görüntü neydi? Dik olarak baktığımız görüntüydü. Koronal önden baktığımız görüntü. Evet. Aksiyel görüntümüzü bekliyoruz. Gelmek üzere sagittal görüntümüz. T2 sagittal. T2'miz neydi? Sıvıların parladığı bir görüntüydü. T1 sıvıların parlamadığı bir görüntüydü arkadaşlar. Evet. T2 sagittalimiz geldi. Buradan lomber aksiyelimizi ayarlayacağız. Bakın kistimiz gözüküyor. T2 sekansında parlayan bir kist bu. O zaman içinde ne var diyoruz? Sıvı var diyebiliriz. Ama T1'de görmemiz lazım. Şimdi lomber aksiyel ayarlıyorum. Nasıl ayarlıyorduk? Disk aralarına paralel gelecek şekilde. Evet, iki kemik arasında disk bulunur. Onlara paralel gelecek şekilde aksiyel kesitlerimizi ayarladık arkadaşlar. Evet, bunu kabul ediyoruz. Şimdi görüntümüzü hızlı bir şekilde gezdiriyoruz arkadaşlar. Bir şey var mı yok mu diye. Şimdi mesane, uterus ve kist arkadaşlar. Burası kist. Şimdi buraya yönelik bir çekim de almamız lazım. Şimdi ne yapıyorum? Öncelikle T2 yağ baskılı bir sagittal ayarlayacağım. T2 sagittalimi kopyaladım. Fat set'ten fat set yaptım. Kontrasttan fat set yaptım. Bunu da kabul ettim arkadaşlar.
Evet. Şimdi aksiyel kesiti ayarlayacağım. Onu ne yapıyorum? Aksiyelimi kopyaladım. Stacklerin hepsini siliyorum. Bir tane kalıyor. Onu kiste yönelik ayarlıyorum. Bunun da bu şekilde ayarladıktan sonra kisti kesmeyecek şekilde kesit kalınlığını ayarlayacağım arkadaşlar. Evet, biraz FOV'unu artırdım. Biraz da kesit sayımızı artırıyoruz. Şimdi kisti kesmeyecek şekilde ayarlıyoruz. Tam kisti ortalıyorum arkadaşlar. Aşağıdan yukarıdan kesmeyecek şekilde aksiyel görüntü ayarlayacağız. Evet. Burayı da bu şekilde ayarladık arkadaşlar. Biraz kesit kalınlığımı, kesit sayımı artırdım. Tamamen kisti içine alacak şekilde ayarlıyoruz. Bunu da yağ baskılı bir sekans yapmak istiyorum. Kontrasttan fat set yaptım ve yağ baskılı bir sekans oldu. Evet arkadaşlar. Başka ne yapmamız lazım bu hastaya? Bir de koronal almamız lazım. Bakın T1 sagittalimiz geldi. T1'de parlamıyor. O zaman bunun içerisinde sıvı var diyebiliriz. Bu kistik bir görüntüdür arkadaşlar. T2'de neydi? Sıvılar parlardı bakın. T1'de parlamıyor. Bu şekilde sıvı olup olmadığını anlayabiliriz. Evet arkadaşlar, bakın bu burada parlıyor, burada parlamıyor. Bunu bu şekilde ayırt edebiliriz. Ben bu hastaya bir de T2 koronal atmak istiyorum arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Koronal üzerinden aksiyele çeviriyoruz. Aksiyel üzerinden de koronale çeviriyoruz. Evet, bu şekilde kistimizi önden arkadan kesmeyecek şekilde böyle omurilikle beraber alıyoruz. Biraz kesit sayımızı artırıyoruz. Evet arkadaşlar. Burayı da böyle bu şekilde ayarlıyoruz ki kesmesin. Önden arkadan bu satürasyon bandımız artefaktları engellemek için. Bunu da kabul ediyorum. Şimdi ne yaptık? Biz bir kist gördük. Kiste yönelik 3 tane sekans attık. Ne yaptık? T2 STIR sagittal yağ baskılı, T2 yağ baskılı aksiyel ve T2 turbo spin echo koronal sekans attık arkadaşlar. Orası bizim rektum. Bakın rektuma basmış kistimiz burada. Bir de bu tür kistler lomberden çıkan sinirlere de değdiği için arkadaşlar orada bel fıtığı etkisi de yapar. Bakın yağ baskılı görüntümüz de geldi. Ona da hızlı bir şekilde bakıyorum. Kistimiz direkt gözüküyor. Evet. Şimdi birazdan aksiyelimiz gelecek. En sonunda koronalimiz gelecek arkadaşlar. Yalnız koronale ben koronal yazmayı unutmuşum. Onu koronal olarak çeviriyorum. Böylelikle okuyan kişinin işi veyahut da görüntüye bakacak olan kişinin işi daha da kolaylaşır. Şimdi T2 aksiyelimizi bekleyeceğiz arkadaşlar. Bu sagittal görüntümüzdü. Kistimiz var. Bakın orası. Mesane. Evet, orası rektum. Bakın orada rektuma basmış.
Aksiyel görüntümüz geldi arkadaşlar. Bakın arkada duruyor direkt kistimiz. Yağ baskılı bir aksiyel. Evet, bakın orası parlıyor. Bunu da hızlı bir şekilde oynatıyoruz arkadaşlar. Bir şey var mı yok mu diye. Hareket etmiş mi etmemiş mi? Evet, hastanın normalde bel fıtığı yok gibi gözüküyor. Ama bu kist muhtemelen sinirlere değiyordur. Şimdi koronal sekansta daha iyi göreceğiz. Bel fıtığı etkisi yapar arkadaşlar. Evet, burayı da hızlı bir şekilde gezdirip baktıktan sonra aksiyel görüntümüzde görüyorsunuz. Hareket olayı yok. Şimdi koronal görüntümüzü bekliyoruz. Ona da bakalım. Bu arada kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Evet arkadaşlar. Şimdi koronal görüntümüz gelmek üzere. Onu da atalım ekrana. Evet, hastamızın çekimini bitirdik. Ve hasta için bayağı büyük bir kolaylık yaptık. Şimdi koronal görüntümüz geldi. Bu T2 turbospin koronal. Bakın kistimiz gözüktü. Direkt şimdi şöyle yanlardan lomber sinirler iner arkadaşlar. Oralara değiyordur. Bu da bel fıtığı etkisi yapar hastada. Bu tür hastalarda mutlaka bir koronal görüntü alın arkadaşlar. Bu videomuzda bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.